Herkese iyi günler arkadaşlar. Bir astronomi ve uzay bilimleri dersimizden, videomuzdan hepinizi selamlıyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar bağlanma enerjisi. Fakat bağlanma enerjisiyle ilgili arkadaşlar internette çok sayıda fizik öğretmenlerimiz başta olmak üzere çalışmalar var, ders anlatımları var. on ikinci sınıf konusu. Fakat biz internette olmayan veya ben göremedim bir yerlerde varsa bile, hani bir tık iki tık daha üstüne çıkacağız. Dolayısıyla bağlanma enerjisi, kurtulma enerjisi, efendime söyleyeyim toplam potansiyel enerji, güneş sisteminin toplam enerjisi vesaire gibi konuların anlatımını diğer hoca arkadaşların videolarından bakar izlerseniz onun üzerine bu hani argo tabirle ballı börek olur. Çok daha güzel olur. Şimdi arkadaşlar en nihayetinde bağlanma enerjisinin formülü bir bölü iki, kinetik enerjiden uyanın, oraya dikkat edin. bir bölü iki küçük m'i görüyorsun arkadaşlar. bir bölü iki m v kare. Şuradan da bir uyanın, uyanın. Şurası da v kare olsun. Bağ, yani yörüngeye ister uydu ister gezegen, isterseniz atoma bağladığınız elektron, makro dünya ile mikro dünya aynı formülasyonla çalışıyor. Nedir? Bağlanma enerjisinin formülü bir bölü iki güneş sistemi sabiti, neye bağladıysan, güneşe bağladıysan güneşin kütlesi, bağlanan cismin kütlesi ve uzaklığın tersiyle orantılı. Neydi arkadaşlar? Toplam enerji potansiyel artı kinetik bir sistemin. Ki, potansiyel enerji iki, eksi iki E. Niye eksi olduğunu söyleyelim Muhammed. Kinetik enerjisi E ise potansiyel enerjimiz eksi iki E, toplam enerjimiz eksi E. Neden eksi E? Çünkü biz arkadaşlar sonsuzu sıfır potansiyeli kabul ediyoruz. Yani sonsuz uzağı biz sıfır kabul ediyoruz. Dolayısıyla sonsuzdan bu tarafa doğru geldiğimizde eksili işlemler yapıyoruz. Şimdi literatürden, internetten Merkür'ün yarıçapı, Merkür'ün kütlesi, dünyanın yarıçapı, dünyanın kütlesi. Bunları bak Merkür için şöyle açarak yerine koyduğumuzda arkadaşlar, Muhammed sen de takiptesin. üç nokta sekiz on üzeri otuz üç joule çıkıyor. Ne? Merkür'ün güneşe bağlanma enerjisi. Güneşe, yörüngesine. Dünyamızınkini koyuyoruz iki nokta yedi on üzeri otuz üç mertebesinde. Jüpiter'e bakıyoruz bir nokta altı on üzeri otuz beş ama onu şöyle otuz beş otuz üçe indirmek yüz altmış on üzeri otuz üç Joule indirdiğimizde yüz altmışa çıkıyor. Yine Mars'a bakıyoruz bir nokta sekiz on üzeri otuz iki. otuz üçe götürmek için bir nokta sıfır nokta on sekiz on üzeri otuz üç yapabilirim. Matematik operasyonlar, üslü sayılar arkadaşlar.
Venüs gezegeninin güneşe bağlanma enerjisi üç çarpı on üzeri otuz üç çıkıyor. İşlemlerimi kontrol edin. Bazen hata yapıyoruz. Ben bir, bir ilk sefer kontrol ettim ama yine de hata olabilir. İnsanın olduğu yerde hata faktörü vardır. Düzeltme işlemlerini dönerseniz hem karşılıklı etkileşim olur hem de bizim yanlışlarımızı, eksiklerimizi gidermiş olursunuz. Şimdi bu gezegenleri buraya koyduktan sonra arkadaşlar kim kaldı? Venüs kaldı. Mars kaldı. Satürn kaldı. Gerçi bunları yukarıda yerine koymuşuz. Satürn'e bakın arkadaşlar. Satürn burada yirmi altı, on üzeri otuz üç çıkıyor. Hemen arka sayfayı aynı formülasyonla vaktinizi almadan asıl konularımıza giriyoruz. Arka sayfayı çeviriyorum arkadaşlar. Kullanmadığımız kimler vardı? Uranüs, Neptün ve Plüton. Şimdi Uranüs'ün uzaklığı on dokuz nokta iki astronomik birim. Tabii Türkçe ile İngilizce karıştırmışız. Burada da Neptün uzaklığı yine otuz nokta bir astronomik birim. Plüton'un otuz dokuz astronomik birim. Doğrusu bu zaten. Evet arkadaşlar. Uranüs'e bakıyoruz. Uranüs ne çıkıyor buradan? İşlemlerimizi yaptığımızda iki nokta sıfır bir on üzeri otuz üç. Bak dikkat edin, mertebeler hep on üzeri otuz üçte. Neptün bir nokta beş on üzeri otuz üç. Plüton sıfır nokta sıfır on beş on üzeri otuz bir. Onu da otuz üçe götürüyorum. Aşağıda götürdüm zaten. Hepsini otuz üç mertebesinde bağladım. Şimdi sıralarsak hani derler ya, bir adam gelir işte bu binanın maliyeti kaça? Bu arabayı kaça yaptın? Kaça satıyorsun? Peki bizim güneş sistemimizin toplam maliyeti bağlanma açısından, bağlanma enerjisi açısından toplam maliyetine bakıyoruz arkadaşlar. Neymiş? Şimdi sıraladım ben burayı. En büyük, en büyük arkadaşlar Jüpiter yüz altmış. Hepsini de on üzeri otuz üçe getirdim. Satürn yirmi altı. Sonra üç nokta sekiz Merkür, Venüs üç, Dünya beşinci sırada iki nokta yedi ile. Uranüs iki nokta sıfır bir, Neptün hepsini alt alta yazınca. Şimdi arkadaşlar burada çok güzel sinyaller var. Müthiş işler var. Şimdi Güneş sisteminin toplam maliyeti, yani Güneş sistemine, Güneş'e gezegenleri bağlamak için böyle bir sistemi evrenin bir yerinde oluşturmak, yapmak istiyorsanız iki yüz on çarpı on üzeri otuz üç jüllük bir enerji ihtiyacınız var en az. Bir. Bu işlemlerde uydular hesaba katılmadı. Uyduları da gezegenlere bağlayacağız. Şimdi uydu sayısı bu kadar, hani sekiz Plüton'da koydum dokuz gezegen. Şimdi Plüton'un arkadaşlar gezegen statüsünden çıkarıldığını biliyoruz. Ama bana göre hatalı bir karar. Eksikleri, Plüton'un sıkıntıları var ama Bal gibi de gezegen hareketi yapıyor. O konuya ayrıca değineceğiz. Plüton bizim için çok iyi gösterge. Onu, o Plüton'daki en ufak değişimler Güneş sistemimize ne oluyor arkadaş? Şimdi arkadaşlar şuna benzetiyoruz. Eskiden madenlerde çalışan madenciler elektronik cihazlar olmadığı için gaz sızıntılarını, Muhammed çekimde güzel görüntü var mı burada? Gaz sızıntılarını arkadaşlar anlamak için ne yapıyorlar? Madenlerin köşelerine küçük kuşlar, kanarya gibi muhabbet kuşları koyuyorlar. Eğer kuşların sesi kesilirse hemen madenciler madenden kaçışıyor. Niye? Zehirli gaz sızıntısı. En önce küçük ve zayıf canlılar problemi hissediyor. Güneş sistemindeki bir değişimi burada ilk hissedecek olan kim? Plüton. Plüton bize çok uzak. Onu her türlü çok ileri bir teknoloji, büyük devletler, astronomi, astronomi merkezleri, gözlem merkezleri ama Plüton'dan sonra bize en yakın, en hassas değişimi enteresan bak bir kişi, bununla ilgili çok önemli çalışmalarımız olacak. Mars yapıyor. Arkadaşlar Mars bize en yakın gezegenlerden biri. Venüs'le Mars'ın arasındayız biliyorsunuz. Ama Mars'taki hassasiyet, bağlanmadaki küçüklük enerji, Mars'ı gözlemlediğimizde Mars'taki değişimler bize hastalık hakkında, Güneş sistemimizin olumlu olumsuz ilerlemesi hakkında bilgi verecek. Şimdi arkadaşlar bu sıralamayı aklımızda tutuyoruz. Şimdi arkadaşlar nedir? Hemen size şeye dönelim. Güneş sistemimize bir dönelim arkadaşlar. Şuraya ben daha önceden e, dersimizle ilgili zaman kaybetmemek için fotoğrafları arşivime koydum. Oradan göstereceğim. Evet, galerimizi açalım. Şimdi Muhammed sen burayı da iyi takip etmen lazım. Şimdi arkadaşlar öncelikle yumurta. Muhammed bu çekim çok önemli. Yumurtaya girebiliyor musun Muhammed?
Evet.
Yumurtanın bakın dışında beyazı, dışında beyazı. Şu kısımda bakın beyazı var. Ortada sarı var ama Muhammed şu sarının ortasındaki beyaz lekeyi görüyor musun? Bu nedir? Döllenmiş yumurta. Yumurtanın sarısının üzerinde bir beyaz leke varsa bu o yumurtanın horoz tarafından döllendiğini, yani burada yaşam doğacak, canlı çıkacak demektir. Şimdi ben galaksileri, galaksileri yumurtalara benzetiyorum. Galaksiler içerisinde yaşam oluşacak yumurtalar. Bir jeneratör, yaşam yaratıcı. Şimdi bizim galaksimize dönelim arkadaşlar. Evet, bizim galaksimiz, Muhammed buraya bakalım. Hatta şöyle yapalım. Heh. Şimdi bizim galaksimiz sarmal bir galaksi. Yere koyabilirim. Sen zoom'la girebilirsen böyle yap. Zoom'la girebiliyor musun Muhammed?
Evet.
Güzel bir çekim olsun, arkadaşlara faydası olsun. Şimdi bizim galaksimizin üzerinde kollar var. Bakın içeride bir kol var. Burada var.
Ne, mesela bir A yeni dış kolu. Ne var arkadaşlar? Bak güneşin bağlı olduğu kol avcı kolu. Görüyor muyuz Muhammed? Avcı, Orion. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Biz yaşam bizdeyse galaksinin aynı yumurtaya ne kadar benziyor? Dışarıda bir akı var, beyazı var. İç yoğun kısmı sarısı var. Güneş ve dolayısıyla yaşam barındıran dünya bu sarının üzerinde. Demek ki biz şöyle düşünebiliriz. Evrendeki her bir galaksiyi en az bir tane döllenmiş yumurtanın yerine koyup yaşam merkezleri. Demek ki galaksilerde yaşam ararken öncelikle galaksinin içine değil de içle orta, yani orta kısmına bakmamız, hani analoji yapıyoruz Samanyolu galaksisinden böyle bir analojiyle. Evet arkadaşlar. Şimdi neye girdik? Güneş sistemimizin, evet şuraya girdik. Biraz daha yaklaştırdım ben öbür resimde Muhammed. Şimdi galaksi merkezi güneşimiz. Güneşimiz galaksiyle böyle bir dönüş hareketi yapıyor. Biz bir önceki dersimizde dedik ki Andromeda'yla, neredeydi o? Andromeda'yla Samanyolu'nun çarpışma senaryosunda efendime söyleyeyim biz çarpışmadan evvel galaksinin dış kollarında bulunmamız nedeniyle kurtulacağız. Bu senaryoda kurtul, yani Güneş dünya ile beraber galaksiler arası alana savrulduğu için dolayısıyla kendi aralarında dönme hareketi şöyle düşünün. Ben şuna benzetiyorum. Çünkü gezegen, güneş merkezli olmak üzere gezegenler aynı düzlemde dönüyor. Hani Plüton'un çıkarılma gerekçesi düzlemi biraz daha hani Plüton şöyle terk ediyor ya. Şimdi gezegenler aynı düzlemde dönüyor. Muhammed, Samanyolu'ndan kurtuldu güneş sistemi. Bunu şeye benziyor. Düğün halayındayız. Ortada güneşi temsil eden damadın annesi kaynana hanım meşk halinde kendi ekseni etrafında dans ediyor. Davetliler de gelinin, damadın akrabaları da bu etrafında halay çekiyorlar. Ama galaksiden kurtulunca şöyle bir şey oluyor. Ya biz niye bu kadar koşturup duruyoruz? Hani böyle kasap havasının uzun uzun sürmesinden dolayı konuklar, dans edenler yoruluyor. Dolayısıyla galaksiler arasında bir alana savrulduğumuz zaman, galaksiler arasındaki bir alana savrulduğumuz zaman yörüngeler, gezegensel yörüngelerin artık düzlemsel değil, aynı elektro, atom etrafındaki elektron, mesela elektronun birisi böyle dönüyor, birisi böyle dönüyor, birisi böyle dönüyor. Üç boyutlu düşünün. Çünkü Düzlemde dönmesini gerektirecek bir galaksi yok. Dolayısıyla muhtemelen gezegenlerin yörüngeleri bu şekil alabilecektir. Tabii son olarak arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani Muhammed tekrardan Mars bizim için çok önemli. Buradan biz çok önemli sonuçlar, büyük sonuçlar çıkarabiliriz. Mars'a tekrar dönelim. Şimdi arkadaşlar Mars'taki en ufak değişim bize büyük alarmlar verecek. Bağlanma enerjilerinden bu sonucu çıkarttık. Bir de şöyle bir şey var. Hemen şu kağıdı alalım. Hani dünyamız, dünyamızı yumurta gibi düşünün. Şöyle algılamanız topaç gibi düşünüyoruz. Bu eksen. Ama arkadaşlar dünyamızın eksen eğikliği vardı. Bakın şu eğik normal düzlemi budur. Şu eğiklik ne kadardı Muhammed? yirmi üç derece yirmi yedi dakika olarak hatırlıyorum. Şimdi aynısı olayı temsilen şöyle yapıyoruz. Şu beyazla dünyayı, beyazla D harfi yapmışım sonra da elimde, evet. Beyazla dünyayı temsil ediyoruz arkadaşlar. Kırmızıda kızıl gezegen Mars'ı. Şimdi arkadaşlar dünyanın eksen eğikliği şöyle olduğu zaman Mars'ınki de böyle. Dünya eksen eğikliğini böyle yapınca bunlar da böyle yapıyor. Bunlar arasında tabii bu biraz da mühendisliği, makinaların, makina bilimini ilgilendiriyor. Makine mühendisi arkadaşlarımız işte eylemsizlik moment. Bakın dünya eksen eğikliğini böyle yapınca Mars da böyle yapıyor. Dünya ile Mars aslında birbirine bağlıymış gibi hareket ediyor. Şimdi dünyanın eksenin eğilmesinin sebebi bir noktada Mars'ın bu dünyaya olan e, etkisi. Ben gidip Mars'a soracağım bizimle olan derdi neymiş, ne istiyormuş bizden. Şimdi arkadaşlar şuraya ben not almıştım. Dünyamızın literatürde ölçülen eksen eğikliği yirmi üç derece yirmi yedi dakika. Mars'ın kütlesi bize göre daha küçük olduğu için yirmi beş derece on dokuz dakika. Dolayısıyla dersimizi şöyle bitiriyoruz. Plüton ve Mars Güneş sistemimizde meydana gelecek en ufak hastalık veya gelişme, olumlu olumsuz, bizim için en önemli alarm işaretidir. Dolayısıyla bunlar bizim için çok önemli. Bir uzay ve astronomi dersinin daha sonuna geldik. İleriki derslerimizde daha üst seviyeye getirebilme imkanı bulursak bulacağız. Hepinize başarılar diliyorum.